Hayırdır Abdülkadir?
İşler güçler be usta. Bir sürü beceriksizle, acemiyle uğraşıp duruyorum. İşin başında durmazsan her şey mahvoluyor.
Ay.
Biliyorsun.
İşler güçler diyorsun yani. Abdülkadir sen işlerden güçlerden dolayı böyle sandalyeleri tekmelemezdin hiç. Hayırdır, ne oldu? Ne işi bu?
Bir de Vahap delisi var. Deli, manyak, pimi çekilmiş bomba gibi. Ne zaman, nerede, kime patlayacak belli değil.
Vahap.
Şeytan diyor ki bırak gitsin, ne halt ederse etsin. Artık mezara mı gidecek, mapusa mı girecek? Deli manyak. Öz kardeşim işte, öz kardeşim, ne yapayım?
Vallahi Züleyha'nın bugün başka bir adamla nikahlanacağını bilsem, gözümün önünde onu gelinlikle görsem ben de deliye dönerdim.
Ne diyorsun usta, ne gelinliği, ne kadını?
Ya buralardan çekerdim dünyanın öteki tarafına ya da kafama sıkardım Abdülkadir. Sevdiğimi başka bir adamla görmektense.
Hangi durum usta, benimle ne alakası var?
Abdülkadir, ben seni kaç yıldan beri tanıyorum? yirmi beş otuz belki daha fazla. Bak herkesi kandırabilirsin ama hele şimdi beni hiç kandıramazsın. Sen aşık olmuşsun Abdülkadir.
Nasıl olduğunu anlamadım be usta. Ben Parisyen'le eğleniyordum. Dalga geçiyordum onunla. Arada bir de sıkıştırıyordum ya, korkutmak için. Ama sonra
Sonra aşık oldun.
hem de kör kütük. Gecem gündüzüm, uyanıkken uyuyorken sürekli o var karşımda. Benim başıma ilk defa geliyor böyle bir şey.
E aşk böyle bir şey oğlum işte. Sevda böyle bir şey. Adamı darmaduman yapıyor.
Ben sana aşık oldum, her şeyi mahvettin derken aynı yolun yolcusu oldum. Hata yaptım biliyorum.
Bak Abdülkadir, ne yaptın ne ettin bilemem. Bildiğim tek bir şey var. Eğer seviyorsan sonuna kadar peşinden gideceksin. Ne pahasına olursa olsun. Sonra gitti mi döndürmesi biraz zor oluyor.